Ramazan'da oruç tutmak isteyen fakat kronik rahatsızlığı olanlar dikkat etmeli. Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olan İhsan Solmaz, Ramazan ayında kronik rahatsızlığa sahip olanlarda oruç tutmasıyla birlikte belli riskler oluşabileceği konusunda uyarıda bulundu.
Kronik hastalıklardan bazıları için biz kesinlikle bunların oruç tutmamasını tavsiye ediyoruz onlarda. Bunlar oruç tuttuklarında hastalıklarının daha kötüye gitme durumları ve bazı organlarını kaybetme durumları olduğu için bu hastaların hatta hayati riskleri de söz konusu olduğundan bunlar kesinlikle tutmamaları lazım. Kim bu hastalar? Ciddi kalp yetmezliği olan hastalar, ciddi böbrek yetmezliği olup diyaliz hastalığına yakın olan hastalar, tip 1 diyabet olup düzenli insülin kullanması gereken hastalar, tip 2 diyabet olup hem insülin kullanan hastalar hem de çoklu ilaç kullanan hastalar ve tansiyonu kontrol altında olmayan hastaların oruç tutması kendi hastalıklarını daha kötüye götüreceğinden ve yaşamlarını tehlikeye soktuğundan dolayı bu hastalar oruç tutmamaları gerekiyor. Ama bu saydığım hastalıklarda olmayıp yine şeker hastası olup tansiyonu kontrolü altında olan, böbrek yetmezliği ileri düzeyde olmayan hastalarsa kendi doktorlarının da kontrolünde olacak şekilde oruçlarını tutabilirler. Bu oruçlarını tutarken gün içerisindeki durumlarına, susuzluğa karşı olan hassasiyetlerin durumlarına bakacaklar. Tutabilir pozisyondalarsa, ilaçlarından yana bir aksaklık olmuyorsa bunu devam ettirecekler. Yok bundan yana da bir sıkıntı yaşıyorlarsa yine de bu ılıman dediğimiz hasta gruplarında 3-4 gün tutup bir gün tutmama, 3-4 gün ara tutup bir gün tutmama gibi aralıklı oruç tutabilirler. En azından ara vermek usulüyle tutabilirler. Tek bir şartla ilaçlarını düzenli bir şekilde kullanacaklar. Doktorlarının dediği diyetlerini, egzersizlerini ya da yeme içmelerini hastalıklarına uygun şekilde yapmak kaydıyla bu kişiler oruç tutabilirler.
Ramazan'da.